Merhaba arkadaşlar. Dün başımıza talihsiz bir olay geldi. Ben de onu sizinle paylaşmak istedim. Bugün günlerden 30 Ekim 2022. Dün de 29 Ekim 2022. Bu arada dün Cumhuriyet Bayramımızdı. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Başta Atatürk olmak üzere. Ben dün haberim oldu da dün gelemedim. Bugün geldim ve bunu sizinle bir paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu görmüş olduğum arkamda birazdan göstereceğim. Çalılar, otlar vardı arkadaşlar. Burada bir yangın çıkmış arılığımızda. İtfaiye gelip söndürmüş bunu. Biz gören görgü tanıklarından öğreniyoruz. Ben bunu tesadüfen buraya gelen bir arkadaşım var. Onun da ileride arılı malzemeleri var. Arıları var. O malzeme almaya gelmiş. O görmüş ve bana haber verdi. Şimdi bu arkamda çalılar, otlar vardı. Burada küçük çaplı bir yangın çıkmış. Hatta ben göstereyim size. Göstermek istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle başlayalım. Şu bölgede böyle kuru otlar, çalılar vardı. Yeşil olanlar da vardı içlerinde, yani yeşil yapraklı otlar, ağaçlar da vardı böyle çalılar. Genel ama kuruydu. Bu bölgede bir yangın meydana gelmiş. Şöyle göstereyim. Kovanımız burada. Bir tanesi telef olmuş. İçinde çıtalarımız vardı. Çıtalarımızla beraber yanmış. Bu şekilde. Şu bölgede kuru otlar vardı. Bura olduğu gibi yanmış, temizlenmiş. Ana arı ızgaralarımız yanmış yarısı. Buralar kovan kapağımız gitmiş. Şöyle göstereyim. Kovanımız üst katı bu ballık. Bunun altı bura. Bu şekilde. Yarısı gitmiş. İçinde böyle yanmış. Yani buraya böyle merkezde insanların gezeceği bir yer değil. Yani çocukların falan gezeceği bir yer değil. Büyük bir insan yapmıştır bunu. Ama neden yaptı, niye yaptı tabi bilemiyoruz. Yani çok şey söylemek istiyorum ama söylemeyeceğim. Yüksek ihtimalle yani kafası güzeldi bu arkadaşın. Yoksa niye bana bura öyle otları temizlenip yakılıp temizlenecek bir bölgede değil.
Şöyle. Taşlık zaten köşe bir yer bura. Yani düz bir alan da değil şu arkası. Köşe. Yukarı doğru böyle bakın. Tepelik bir alan. Yani buraya hani herhangi bir otları temizleyeyim de bu alanı açayım diye düşünce de olmaz. Ha neye göre burada bir geldin de burayı da bir ateş yaktın? Anlam veremiyorum. Dediğim gibi bunu bana arkadaşım geldi tesadüfen. O haber verdi. Görgü tanıklarına göre itfaiye gelmiş söndürmüş. Dün öğlen saatlerinde olmuş bu. Ya itfaiye gelmiş söndürmüş de şimdi burada itfaiye de bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben devlete kayıtlı arıcıyım. Yani ilçe tarımda kaydım var. Bütün kovanlarımda plakalarım var. Yani bunu söndürdünüz. İlçe tarımı arayıp da bir şu plakalı, şu numaralı arıcınızın böyle bir şey oldu deyip haber verseler, ilçe tarımda bana haber verseydi daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Değil mi? Ben bunu arkadaşım buraya gelmese haberim olmayacak yani. Hiçbir şekilde haberim olmayacak. İtfaiye tamam sağ olsun görevini yapmış, söndürmüş. Ha dediğim gibi arılara sıçramadan bu iş yapılmış, zamanında gelmişler. Tamam sağ olsunlar ama yine de bir ilçe tarıma haber verselerdi. Yani ben kayıtlı plakalarım olan bir arıcıyım yani. Daha güzel olacaktı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde şu arkada göstereyim şöyle paletlerim vardı. Yarısı gitmiş. Yarısı duruyor. Şöyle çekeyim. Kovan kapaklarım gitmiş. Şu bölgelerde otlar, çalılar vardı. Onların hepsi gitmiş. Burada zaten ağır bir yangın kokusu da var şu an. Bu şekilde. Başımıza böyle bir şey geldi. Ha dediğim gibi arılarımıza sıçramamış. Buna şükür diyoruz. Allah daha beterinden saklasın diyoruz. Daha beterinden korusun diyoruz. Bununla kendimizi teselli ediyoruz. Allah hiçbir arıcımızın başına vermesin. Zor bir şey. Yani dediğim gibi yine şükür. Arılarımızda zarar yok. Şöyle diğer malzeme koyduğumuz kovanları da bu tarafta. Yine onlarda bir zarar yok. Bu taraftakiler biraz zarar görmüş. İtfaiye zamanında gelmiş sağ olsun. Bu tarafta da arılarımız var. Onlarda da zarar yok. Yani arkadaşlar böyle bir şey başımıza geldi. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Tekrardan Allah dediğim gibi kimsenin başına vermesin. Allah daha beterinden korusun. Şimdilik göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Şöyle göstereyim.